Etiğe giriş, kavramlar ve teoriler üzerine oluşturulmuş bir konu. Ünite birden başlıyoruz tabii. Ee, anahtar kavramlar yer alıyor. Bunlar ahlak, ahlakilik, etik, normatif etik, meta etik ve ödev etiği. Tabii bizler e, ünite bir tamamladığımızda etiğin temel kavramları nelerdir ve etik teorileri nelerdir'e cevap verebilecek bir durumda olacağız. Arkadaşlar, insanlar diğer varlıklardan ayıran temel ölçüt akıl sahipliğidir. Nitekim insan hayatı boyunca sürekli eylemde bulunmak zorundadır. Çünkü eylem kaçınılmaz olarak seçim yapmaktır. Ve felsefe tarihinde e, bu insanın değerleri dikkate alınarak iki tür akıldan bahsedilmesi genel e, genel e, bir eğilim olmuştur. Ve e, eylem sözcüğü geçtiği için e, önce onun bir tanımını yapmak isterim. Eylem bir ilke, norm, inanç, değere ve vesaire bağlı istekli davranışa eylem diyebiliriz. Ve e, söylediğimiz gibi felsefe dalı olarak ahlak, etik kendi arasında ikiye teorik ve pratik akıl olarak ayrılıyor. Biz teorik akıllı gözlemleme, karşılaştırma ve ilişkilendirme yetisi, te, e, pratik akıllı ise tasarlama, planlama, tercihte bulunma yetisi diyebiliriz. Ve e, felsefenin e, en yalın ifadeyle insanın içinde yaşadığı evrene, yaratıcısına, kendisine ve topluma dair tutarlı, bütünlüklü ve akli, e, akli bir şekilde sorgulama faaliyetidir. E, biz buna felsefe kısaca tanımını yapabiliriz. E, ve bunlar da kendi içerisinde teorik felsefe ve pratik felsefe olarak ikiye ayrılmıştır. Bunların da tanımını yapacak olursak, kişi bilgiyi salt elde, salt bilmek için elde etmeyi gözetir. Teorik felsefede, pratik felsefede ise bilme faaliyeti eylemlerimize yöneliktir. Ahlak felsefesi olarak da bilinen etik, felsefenin en eski alanlarından biridir. Çoğu zaman etik ile ahlak birbirine aynı anlamdaymış gibi kabul edilir. Halbuki ahlak Bir tanım yapmak gerekirse her türlü yerleşik ahlaka aykırı olabilen, insanın değerini merkeze alan, her ne pahasına olursa olsun insanı ve insanın onurunu yücelten eylem ve ilişki türleri için kullanılır. Ahlak görecelidir ve yer zamana göre değişkenlik gösterir arkadaşlar. Etiğin ayrımı, etiğin de tanımını yaparsak, ahlak ve ahlakilik kavramları üzerine düşünen, iyi kötü veya doğru yanlış gibi kavramların doğasını sorgulayan bir felsefi düşünme etkinliğidir.
Arkadaşlar, ünite birimiz e, bitmiş bulunmaktadır. Ünite ikide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.